Berkciğim, ha senin keman dersini saat dörde alalım. Çünkü Sibel'in birdeki piyano dersini ikiye kaydırdık. E o zaman canım flüt dersini de ikiden üçe kaydırdık. E senin üçteki keman dersini de dolayısıyla dörde aldım. Tamam mı canım? Saat 4'te bekliyorum seni. Hadi görüşürüz. Evet. Şimdi, şimdi ne kaldı? Şule'nin Dörtteki gitar dersini beşe alırsam, Ali'nin beşteki... Ali ne çalıyordu? Ali ne çalıyordu ya? Cık. Of! Elli tane farklı enstrüman dersi verirsen olacağı bu işte, unutursun Selda. Hah melodika. E ee, saat kaçta geliyordu? Altı. E ben kimi arayacaktım? Of, of! Eğitim çok zor bir sektör ya. Günaydın Selda hala. Kolay gelsin. Sağ ol canım. Sağ için şurada. Ha, alayım. Hadi ben kaçtım. Aa Gül. Sen baksana bir bana bakayım. Gül değil Selda hala. Ayşe Gül. Melda halan yokken Gül. Söyle bakayım senin üzerinde niye üniforman yok? Bugün cuma günü serbest kıyafet günü Selda hala. Üniforma zorunluluğu yok. Hmm. Ne kadar güzel değil mi? Böylece herkes kendine yakışan birbirinden farklı kıyafetleri giyebiliyor. Cık. Ne sıkıcı şey bilemezsin haftanın beş günü yanındakiyle aynı kıyafeti giymek. Ben mi bilmem? Ben Melda halanla tam 188 sene aynı kıyafeti giydim. Düşünebiliyor musun? O zaman bilirsin. Hadi ben kaçtım. Hadi güle güle. <laughs> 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 Şimdi ben kimi arayacaktım? Yok ya ben bırakacağım bu müzik işini. Tamamıyla kendimi pastaya vereceğim. En iyisi bu. Peki ben çikolatalı pastayı kime yapıyordum? Ayşegül, beni hiç görmedin, ben burada değilim. Tamam. Duman! Ha, günaydın Ayşe. Ayşe değil Melda hala, Ayşegül. Selda halan etrafta değilken Ayşe. <laughs> ya Duman'ı arıyorum, gördün mü? Ne, ben? Yo, görmedim. Ben de senin kadar kötü bir yalancı görmedim. Gel bakayım buraya. <laughs> Ya bana ne ya, gitmek istemiyorum ya. Hayır işte hayır, gitmeyeceğim ya. Gideceksin. Nereye? Aşıya. Gülme, gülme. Oh, oh. Geçen sene de bu vakitlerde... ...Viyana'yı kuşatmaya gidiyordum. Şimdi veterinere aşı olmaya gidiyorum. Adaletim bu mu dünya? Evet, dünyayı izinsiz ele geçirmenin cezası. Gitmişken senin tüylerini tıraş ettirip bir de yıkatayım. <laughs> Tırnakların da çok uzamış. Onu da kestirelim. <laughs> Hı Oldu olacak kuyruğumla kulaklarımı da kestir. Karizmam hepten sıfırlansın. <laughs> İtiraz istemiyorum Duma. Ben çantamı alıp gelinceye kadar Hı. burada bekle. Sakın bir yere kımıldama. Ya, bittim ben, bittim ya. ya. İnsan içine çıkamıyordum zaten utancımdan. Artık kedi içine bile çıkamayacağım. E ee Orhan amca, Sihirli güçlerini kendi keyfin için değil, insanların yararı için kullansaydın bu duruma düşmezdin. Ay şu konuşana bak. Sen sihir yapmayı öğrendiğinden beri tek marifetin zırt bırt kıyafet değiştirmek. Ha bir de elmadan Hı. muz bile. yapmak. Sen öyle zannet. Bugün okulda tam üç kişinin iyiliği ve mutluluğu için sihir yapacağım. Bunlar benim için çocuk oyuncağı. Unutma küçük hanım, insanlara iyilik yapmak öyle çocuk oyuncağına benzemez. Zor iştir. Çünkü senin iyilik diye yaptığın şeyin neticesi çok fena olabilir. Hem de çok fena. Sen onu bırak da. Bugünkü kıyafetim nasıl ama? Bugün okulda herkes farkımı fark edecek, bak görürsün. <spaconỗ> by by Super ya euh kalbe karşıdır derler. Bu kadar olur ya. İnanmıyorum. Oğlum, çok heyecanlıyım ya. Niye? İnşallah yarınki okul takım maçı için koç bizi okul takımına alır. İnşallah. Sizin için sorun yok da. Şu Cüneyt'e baksanıza. Bu aralar çok formda. Koç benim yerime kesin onu alacak abi. Saçmalama abi. Ne demek onu alacak? Bir kere Ama Cüneyt o kadar mi? da pratik. Ne haber sevgili arkadaşım? İyidir Ceren. <laughs> Sınıf başkanlığı seçiminde oyunu bana veriyorsun değil mi sevgili arkadaşım? Tabii ki. <laughs> o zaman toplam oy sayım iki etti. İki mi? O kadarcık mı? Evet. Çünkü ben sınıfıma sadece kaliteli bir eğitim vaat ediyorum kızım. Oysa rakibim. Arkadaşlar, eğer sınıf başkanlığı seçiminde oyunuzu bana verirseniz sizlere her gün öğle yemeğinde ister hamburger, ister çizburger ve de üstüne de bu pastalardan vaat ediyorum. Oo, çok iyiymiş ya. Allah'ım. Benim oyum sana. Benimki de. Benimki de. Oo gel sana. gel. Kızlar, şu bizim ikizlere de birer tane pasta verin. Ama aynısından olsun. Yoksa yiyemezler. <gülüyor> Yeter. Aa. <laughs> Selam. Ceren'cim sana sınıf başkanlığında bol şans demek isterdim. Hmm. Ama ancak vah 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 şimdiden geçmiş olsun diyorum. <laughs> İster miydin? Almaz mıydın canım? Almazdım canım. Aman canım. <laughs> hmm. Ya of ya. Ya keşke şu seçimleri kazanmamın bir yolu olsaydı. Bu da Çiçimir. Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.